Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Solvent kanalına hoş geldiniz beyler. Bugün AD Carry'de Jinx oynuyoruz. Şöyle kısaca bizim takımı göstereyim beyler. Bizim üst koridorumuzda Teemo, midimizde Yasuo, jungle'ımızda Master, botta da ben ve Seraphine var. Karşı takımda da botta Ezreal'la Lulu, midde Twisted Fate, jungle'da Vi, üstte de yine Teemo var. Şimdi beyler bugün yani nasıl söyleyeceğim onu da bilmiyorum. Bu tarz konuşmaları yapmak pek benim alışkanlık olduğum bir durum değil. Şu minyona bir tane alayım da. Bugün beyler deprem oldu. Şunu bir kapatalım. Tamamdır. Aha. Şöyle bir tane daha vurayım arkadaşı. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Tamam. Bunu da keseriz. Bunu da keseriz. Ah be. Neyse o onu öldürür. <clears throat> Tamamdır. Beyler bugün Maraş başta yani Maraş olmak üzere birçok ilde deprem oldu. Yani bu videoyu izleyip de herhangi bir akrabasıdır falan. Ne bileyim yani herhangi başına bir şey gelmiş olan arkadaşlara gerçekten şimdiden geçmiş olsun diyorum. <clears throat> O yüzden hani çok da böyle bir sevinçli video değil, sadece hani videosu bırakmamak için video çekiyorum, öyle söyleyeyim. Şöyle şunu, aha gel buraya. Tam sıçra atacaktım da gerek kalmadı. V burada da bizi kesemez. <clears throat> Gel buraya. Şunu bir alayım. Lane çok ileride kaldı ya. Bu ne yapıyor? Gel buraya. Tamam, çok güzel. Bu da öldü. Mükemmel. Bunu da kestik serice beyler. <clears throat> Dediğim gibi beyler deprem harbiden çok kuvvetli olmuş. Hatta gördüğüm kadarıyla Malatya'da falan havaalanında tavanı falan çökmüş. Ezreal geliyor. Bunu keseriz bu arada. Gel buraya. Oo. Aha ikisi de bir tane daha, çok iyisin. Çok iyisin. Mükemmelsin sen var ya Seraphine. Şunu da hızlıca bir alabilirsek güzel olur. Aha twist geldi. Hiç bırakalım bunu. Buradan ben base atayım kaşınmadan. Fırtına biçen bitti zaten beyler. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu 2 saniye aşağıdan beğenmeyi unutmazsa çok güzel olur. Bir de kanala abone değilseniz beyler abone olursanız bayağı güzel olur. Zaten dakikada 3 kill'imiz var. <clears throat> Şöyle hızlıca koridora bir gidelim. Bizimkiler ne durumda? Yasuo gene vurduruyor. Twist 2-0 olmuş. Ben iyi ilerideyim. Seraphine de 4-0 olmuş. Gayet güzel. William Piri'yi alıyor yukarıda. Şöyle bir şey yaparsak. Aha. Gelin buraya oğlum. Tam buna vuralım. Buna vuralım. Tam o benim şeyime takıldı da. Abi çok kötü attım. Oo. Şimdi ben o V'yi keserim de. Şunu bir alayım. Tamam aldım. Çok güzel. Kanka. Ha, minyonlar bana odaklanmasın. Minyonlar çok vuruyor çünkü. Aha. Şuradan tutarsam var ya. Uf. Sıyırdı. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Kestik bunu, kestik. Tamam çok güzel. Yok orada değil. Neyse buradan beyler hızlıca. Aha twist ulti attı galiba. Yok yukarıya gitmiş. Şuradan hemen lane'i temizlerim serice. <clears throat> Hızlıca bu lane'i ittirdikten sonra base atalım beyler. Zaten bayağı öne geçtik. Aha Lulu geldi. Tabi bu beni kesemez zaten. Şimdi buradan bot olarak ne çıkabiliriz? Aslında bota gerek yok. Direkt ya da şunu çıkalım. Bir tane de kritik çıkalım. Tamamdır ya. Aynen bu şekilde devam. Seraphine ben bayağı iyi bir durumdayız. Teemo da gerçekten iyi öne geçmiş. Bir tek karşıda Twisted Fate iyi durumda. Onun haricinde herkes oyundan düşmüş vaziyette zaten. <clears throat> Onu kestiler. Kesemediler mi? Kesmişler. Oy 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 oy. Şöyle bir ulti. Ah. Gel buraya oğlum. Tam bu da öldü. Lulu ulti attı kendisine. Şuradan hemen lane'i temizleyeceğim. Şöyle bir şey yapsam tutar mı? Tutmadı. O orada base mi atıyor acaba? Şöyle bir şey denesem yok. Şuradan hemen serici ittirdim lane'i. Bu çocuk burada mı? Yok değil, gitmiş. Buradan plate alabilelim. Yani <laughs> onu konuşamadım ya. Onlar da alamette galiba. Aynen şu an alametteler. Ben de buradan kuleyi açayım o zaman. Ezreal geldi de. Buradan devam ederiz ya. Şu an base atasım yok. Seraphine de zaten burada. Ultisi var mı Seraphine'in? Gelecek birazdan ultisi. Aha oy damage'e bak. Şöyle bir... Ah be. Sıyırdı. Tam o öldü. Şuradan Eri'yi bir alayım. Oğlum. Bu çocuk nerede? Aha. <laughs> Çocuğu var ya öyle bir yakaladık ki. Neye uğradığını şaşırdı.
Şuradan serice minyonları da temizleyelim. Minyonlar geldi mi? Geldi. Hemen Eri'yi de alalım. Kuleyi de alalım. Direkt base atalım beyler. Hızlıca. Çok güzel. Şuradan aç kuleyi, aç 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 aç. Tamamdır. Buradan hemen base, direkt ebedi bitti zaten. 6-1 olduk. Bayağı iyi bir durumdayız. Yani şu an vurduğumuzu yamulturuz beyler. Ebedi kılıç da bitti. Hemen buradan bir koridora geri dönelim. <clears throat> Test gene üstü ulti atmış. Teemo'yu kesmeye çalışıyorlar ama ne zaman ulti atsa Teemo da kaçıyor. <clears throat> Şimdi onları orada yakalarsak var ya direkt tek atarız yani. Zaten Seraphine ultisi falan da var. Onlar bir lane daha ittirmeyi düşünürler mi acaba? Şu bura totemli mi? <clears throat> Buraya skill falan. Aha gel buraya. <clears throat> Tamam onlar oturdu zaten. Gel buraya sen de. Yat oğlum aşağı. İkisini de patates ettik, gönderdik evinize. Haydi şöyle devam edelim. Teemo nerede? Mid'de. Vi falan zaten ölü. Şuradan direkt kuleyi açmaya başlayalım. Önce bir lane'i ittirelim de. Şuradan serice tamam. Şimdi buraya gelecekler büyük ihtimalle. Alamette eğer görüşleri varsa bizimkiler alamete gir. Aha gel buraya. Gel oğlum buraya. Tam yattın sen aşağı, sen de gel. Sen de yat oğlum aşağı, gel buraya. Ah be, sıçra koydu. Onu keserdik de sıçra koydu ya. Şöyle şunu da alalım. İnhibitörü de açarız ya buradan. Diyeceğim iyi geldi. Şöyle devam ki. <clears throat> Minyonları almazsa açarız burayı direkt. Aha vallahi da açtık. Oy. Sen şöyle bir yat bakayım aşağı. Teemo kardeşim sen de bir yat bakayım. <laughs> O beyler ne damage vuruyoruz ya. Vallahi inanılmaz damage çıkıyor. Buradan devam mı acaba? Daha yok yok ya. Burada öleceğiz gibi. Oy. Da kesemesin onu. Aha kestirmedim vallahi. <laughs> Çocuk bir canla kaçtı. Gel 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 direkt base atalım. Oy, Ezreal'ın ultisi de tutmadı. Çok güzel. Hemen buradan base. 3500 gold olduk. Buradan direkt Runaan'ı bitirdik. Bir kritik daha. %100 kritik olduk mu şu an? Bakalım bir. %85. Zaten bombardıman bittiğinde otomatik %100 olacağız. 11K gold'umuz var. Karşı bot lane'e 6K gold fark atmışız. Vallahi mükemmel ya. Şimdi buradan devam Blue'ya doğru. Twisted falan orada aslında buradan gidersek var ya, Teemo da yaklaşıyor oraya. Onların hepsini patates ederiz. Şimdi şöyle bastım çizmeyi de babacığım.
Sen bir yat bakayım aşağı. Kanka şöyle bir şey yapacağım sana, tamam. Ezreal'a da geliyorum. Tamam, o da öldü. Çok güzel. Twist'i gördüm şurada. Nerede bu çocuk? Ah be, o tutsaydı var ya. Oy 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 oy, dur sakin beyler. Sakin. Şunları bir alalım. Tamam. Şimdi şuradan biraz can emeyim. Şu lane'i bir temizleyelim serice. Tamam, minyon ölecek. Yeni lane geliyor zaten. Aslında karşı red'i de alabilirim. Buradan üst koridoru da açabiliriz. Şuradan red var mı? Tamam, çok güzel. Buradan red'i alalım serice. Bizimkiler aşağıda bir tık sattı galiba da. Baba ora çok kalabalık. Oraya girilmez bak. Mesela Yasuo şu an ne yapıyor? Ya proje hiç gerek yok yani. Tamamen satış olayları bunlar. Bir yer olmuyorsa sal. Zorlamanın bir mantığı yok yani. Şuradan eriği de alayım da. <laughs> Bak mesela gidip gidip ölüyorlar mesela. Master'ı iyi izleyin beyler. Öldü şu an. Yani değişik hareketler ya. Şimdi buradan serice bu kuleyi bir açalım. Zaten adamların hepsi botta. Şöyle serice açalım kuleyi. Onunla oy oy Teemo'nun ikinci mantarı da patladı. Vallahi var ya, çok iyi. Şuradan hemen şu araba minyonu da alalım. Bu arada beyler buraya kadar izleyip de videoyu beğenmeyip abone olmayan varsa, harbiden unuttuysa aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp beyler videoyu beğenip abone olursanız çok güzel olur da bu çocuğu yatırdık aşağı. Şöyle serice bu inhibitörü de açalım. Tamamdır, çok güzel. Hemen buradan bunları da alalım. Şimdi midi ittirmeleri lazım. Midi serice ittirirlerse de kanka sen ne yapıyorsun? Tamam, o da öldü. Galiba redimi öldü o çocuk. Bu niye ulti açtık şimdi? Oy! Oy! <laughs> Oy demece bak demece. Şöyle bir şey yapsam ölür o. Gel buraya bir. Oy! Abi Lulu'nun ultisine takıldık ve 1000 gold verdim. 1000 gold. Oy, çıktığımız itemlere bakın beyler. 2200 gold lazımmış onun için de. Buradan oyun biter mi? Yani vursalar biter. Gerçi Ezreal oy. Seraphine ultisi var mı? Yokmuş. Olsa tekler de Ezreal'ı da. Neyse halledi. Aa, alamet var. Gerçi 2200 bıraktı. Neyse ben doğunca biter büyük ihtimal oyun. Şu an üstten de minyonlar geliyor. Alttan da süper minyon geldi. İnhibitörü de açtılar.
Valla büyük ihtimal ben daha koridora gidemeden bitecek oyun. Şöyle bir deneyelim. Oy, oraya bir ulti tutturur muyum beyler? Şöyle bir şey yapsam mesela. Şuradan tak diye vursam. Yok be. Bizim şutlarımız iyi değil beyler. 17 kilo <laughs> olduk bu arada, 17. Baya fazla vuruyoruz ya. Gelin oğlum buraya. Oy! Oy, ultiye bak Serap'taki. Gel buraya. Sen de yat aşağı oğlum. Şu kuleyi bir açalım. Ezreal gel oğlum buraya. O çok fena <laughs> vuruyoruz beyler. Karakter durmuyor şu an. Harbi durmuyor yani. İnanılmaz damage atıyor ya. Buradan bitiririz de şu minyonları bir temizleyelim. Şunu da bir alayım. Şuradan şunları da ittirelim hemen. Oy, damage'e bak. Ay, sakin sakin teslim oldular zaten. Tamam, o da öldü. Vallahi beyler 18-2-11 oynadık. Harbiden çok sağlam maçtı. Videodan çıkmadan önce beyler 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.